İl ve ilçeler içerisinde talep eden, istifa eden mutlaka olacaktır. Sayı kaç olur derseniz bizim kafamızda bir sayı var ama bu genel merkezimiz müsaade etmediği müddetçe hiç kimse istifa edemez partimizden. Ama dışarıdan müracaat olacak mı diye baktığımızda herhalde rekor bu sene gelecek. Çünkü ciddi manada sahada bu sürece hazırlanan, işte zaman zaman işte bize hani bildiririz ya nasılsınız diye soruş şekillerinden bile süreç ne zaman başlayacak diye soran insan sayısında bir artış var. Tahmin ediyorum rekor başvuru bu yıl olacak milletvekili aday adaylığı için. Bu da partimizin Kayseri'de ne kadar güçlü olduğunu gösteriyor. Bu geldiğimiz günden beri söylediğimiz neydi? Dört buçuk yıldan biraz fazla oldu. İşte bir ve beraber olmak, ötekileştirmek, diğer gam olmak bu sahada karşılık buldu. Tabii bizim için çok değer atfeden bir şey burada bir kez daha tekrar etmek istiyorum. on yedi sıfırın etkisini milletvekili aday adaylığı sürecinde göreceğiz. Çünkü buradaki bu tutkunluk, bir arada olmak, ötekileştirmemek ve bu başarının devam etmesini temin etmek için birçok insanın aday aday olacağını düşünüyorum. Bu da bizi gerçekten memnun eder. Çünkü ne kadar müracaat varsa teşkilat o kadar başarılı demektir. Sayın Cumhurbaşkanımız Haziran ayının içerisindeki takvim biraz öne alınabileceğini bahsetti. Sayın Devlet Bahçeli Bey de öne alınabileceğini bahsetti. Sanırım bu hafta sonu veya gelecek hafta seçim tarihi de belli olur. E, tam tarih olarak ne zaman olacağı süreç de belli olur. İşte genel merkez neyi tahmin ediyorsa biz de onu tahmin ediyoruz diyerek e, yuvarlak bir cevap, yuvarlak bir cevap vermiş olayım.